Avret mahalli ve kadınların örtünmeleri. Eşiatül Lemeat kitabında nikah kısmı başında diyor ki: bir. Ebu Hureyre radıyallahu an haber veriyor. Rasulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanına biri geldi. Ensardan bir kızla evlenmek istiyorum dedi. Kızı bir kere gör. Çünkü Ensar kabilesinin gözlerinde bir şey vardır buyurdu. Bu hadisi şerif Müslim kitabında yazılıdır. Evlenilecek kızı önceden bir kere görmek sünnettir. iki. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: kadınlar görüştükleri kadınların güzelliklerini, iyiliklerini zevçlerine anlatmasınlar. Zevçleri o kadınları görmüş gibi olurlar. Bu hadisi şerif Buhari'de ve Müslim'de yazılıdır. üç. Ebu Said Hudri radıyallahu anh haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: erkek erkeğin ve kadın kadının avret yerlerine bakmasın. Görülüyor ki erkeklerin kadınlara ve kadınların erkeklerin avret yerlerine bakmaları haram olduğu gibi erkeklerin erkeğin avret yerine ve kadınların kadının avret yerine bakmaları da haramdır. Erkeğin erkek için ve kadın için avret mahalli diz ile göbek arasıdır. Kadının kadın için avret mahalli de böyledir. Kadının yabancı erkek için avret mahalli ise ellerinden ve yüzünden başka bütün bedenidir. Bunun için kadınlara avret denir. Müslüman olsun, kâfir olsun, yabancı kadının yüzlerine şehvetle bakmak, avret yerine ise şehvetsiz de bakmak haramdır.